Sizi gazlıyorsunuz hala.
Yo, bekliyorum.
Bekliyor mu?
Ben bekliyorum seni.
Gazlıyorsunuz mu? Gazla gazla başla. Yetiştim neredeyse. Hafif hafif çıkabilirsin. Oh yes!
<laughs> Altına sıçtın mı orada?
Bak böyle adamlara götten giriyor. Sıçmadım da. Ben bekliyorum böyle bir jumpscare de.
<laughs>
Amına koyduk geçtik.
Dire Direksiyonu kırdın mı sola?
Ney?
Direksiyonu sola kırdın mı orada?
Yo. Kırsam bu arada, evet dümdüz gittim.
Dümdüz mü gittin?
Kırsam zaten büyük ihtimalle spindeydim şu an.
Sıçmıştın orada kırsaydın.
Evet. Yer yok ya başka zaten. Hayır önde mi? Pagani.
Önde.
Pardon, Hoyara. Hoyara değil, Zonda'ydı o.
Sonunda ar.
Özür dilerim abi.
Benim lastikler çok ısındı ya. Ben pit atmadım hiç. Geçeyim mi?
Geç hadi.
Havalanayım mı?
Havalan hadi uç bakayım, duvara gir.
<laughs> Gördün mü?
Aferin, aferin. Ölmedin.
Klip güzel miydi klip?
Güzel.
Alsana bir merak ettim. Ne kadar